Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün 8 Nisan Koç burcundaki yeni ay hakkında bilgiler vereceğim size. Koç burcundaki yeni ay, inisiyatif almanın, yeni bir şeye başlamanın ve kendinizi ortaya koymanın zamanı. Evet, değişime ya da yeni yönlere yönelmek korkutucu veya kaotik gelebilir. Kendinizi daha az kontrol altında hissetmenize neden olabilir. Ancak Koç burcundaki yeni ay bizi niyetlerimize göre hareket etmeye ve gerekirse dönmeye veya rahatsızlığa yaslanmaya çağırıyor. Koç bir ateş burcudur. Dolayısıyla yok etme gücüyle birlikte ateşin enerjisini hayatınıza getirir. Aynı zamanda yeni büyüme ve yeni başlangıçlar için bir yol açar. Koç yeni ayı enerjisini kucaklamak için bu süreçte basit yapabileceğiniz birkaç önerim olacak. Konfor alanınızdan çıkma hissiyle beraber korkabilirsiniz. Belirsizliğin içinde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Bu hisleri hissetmenizde aslında bir sorun yoktur. Bu duyguları engellemenize gerek yok. Bunun yerine bu duyguları dikkatli bir şekilde deneyimleme alıştırmaları yapın. Yani farkındalıklı bir korku mu yaşamak istiyorsunuz? Farkındalıklı bir kaygı mı yaşamak istiyorsunuz? Günlük tutmayı deneyin ve kendinize şu tür sorular sorun. Şu anda değişime veya harekete geçme konusundaki direncim bundan nasıl bir ders çıkarır? Bu duygulara ne anlam yüklüyorum? Bunun etrafında yarattığım anlatı nedir? Doğru mu yoksa kurgu mu? Bu soruları sorduktan sonra ikinci adım olarak harekete geçin. Yaşamınızdaki büyüme, değişim ve yeni yönelimler hakkındaki duygularınızı işledikten sonra artık değişime yönelik akıllıca harekete geçebilirsiniz. Ancak çok fazla yüklenip kendinizi bunaltmayın. Zamanla küçük değişiklikler yapın. %1'lik iyileştirmeler bile zamanla birleşerek büyük değişim ve dönüşüme dönüşür. Yani basit bir tabirle eylem için zorlamayın, eyleme geçin. Örneğin sadece bir saatinizi ayırarak bahçe işlerine, manevi pratiğe veya sanata zamanınızı yönlendirebilirsiniz. Yeni bir şey öğrenin. Bu işte eyleme geçmektir. Evet, şimdi artık size hizmet etmeyen her şeyi serbest bırakmak için mükemmel bir fırsat. Bazen evren sizi konfor alanınızdan kaderinize sürüklemek için arkanızdan hızlı bir tekme atar. Şimdi konfor alanınızın dışında cesurca hareket etmenin zamanı.
Peki ve şimdi siz bugünden itibaren hayatınızda ne gibi küçük değişiklikler yapmaya hazırlanıyorsunuz? Bu enerjiyi desteklemek için Koç burcu yeni ay yazışmalarında ne gibi etmenlerden destek alabilirsiniz? Buna göz atalım. Koç burcu elementi ateştir. Bu yüzden ateş elementlerini, unsurlarını ritüellerinize dahil edin. Bunu bir mum yakmak olarak da yapabilirsiniz. Ay Koç burcunda geçerken ateşli kristalleri de taşıyabilirsiniz. Bu kristaller peki neler olabilir? Yakut, garnet, kan taşı, jasper, ateş opal, ateş akik. Kullanacağınız otlar adaçayı ve biber, uçucu yağlar tütsü, çam, ejderha kanı reçinesi ve sardunya. Sembolik olarak tabii ki hayvanı koç, diğer boynuzlu geviş getiren hayvanlar da sembolik olarak kullanılabilir. Koç yeni ayına ritüelleriniz sırasında kullanabileceğiniz diğer öğeler arasında kurutulmuş kırmızı, pembe veya beyaz çiçekler ekleyebilirsiniz. Koç burcu için kullanabileceğiniz tarot kartı İmparator kartıdır. Gücü, otoriteyi, mantığı ve liderliği temsil eden Koç burcuyla ilişkilidir. Asa takımı aynı zamanda ateş unsuruyla da ilişkilidir. Her kart bir yolculuktaki ilerlemeyi tasvir eder. Koç yeni ayı sırasında deneyebileceğiniz basit bir niyet eylem tarot açılımı yapabilirsiniz. Evvela İmparator kartını destenizden ayırıp önünüze koyun. Sonra desteden bir kart seçin. Bunu sol tarafa koyun. Salıvermeniz gereken şey işte budur. Sağa tekrar bir kart çekip bırakın. Bu da derin bir denge ve uyum duygusu kazanmanız için kucaklamanız gereken şeyi size bildirecektir. Burcu bir ateş burcu olduğu için ateş ritüelleri yapın. Yeni aylar niyet belirleme zamanıdır. Niyetinizi kağıt parçalarına veya defne yapraklarına yazın ve yakın. Dumanın niyetinizi evrene taşımasına izin verin. Her bir ritüel olarak kendinize acılı baharatlı bir öğün hazırlayın. Motivasyon üzerine bir çalışma yapın. İçinizdeki çocukla bağlantı kurun. Bunun için kanalımdaki içinizdeki çocukla bağlantı kur meditasyonunu kullanabilirsiniz. Hayallerinizi görselleştirin. Yarım saatte olsa kardiyo egzersizi yapın. Ya da açık havada bir tırmanış deneyimleyin. Arzu ederseniz solar çakra çalışması da bugün için yapabilirsiniz. Koç burcu, aksiyon, cesur hamleler yapmakla ilgilidir. En iyi benliğiniz olarak gelişmeye hazır mısınız? Kendinizi yeniden keşfedin.
Bu ateş burcu aynı zamanda fiziksel görüntünüzü yöneten benlik evi tarafından yönetiliyor. İşte cesur bir saç stili deneyimlemek veya gardırobunuzu yenilemek için uygun zaman geldi. Ani kararlar vermeyin. Koç burcu dürtüleriyle hareket etmesiyle bilinir. Bu yüzden saldırganlık ve dürtülerin gezegeni Mars ön plandayken üzerinizde baskı oluşturabilir. Bu nedenle aceleci karar vermekten sakının. Evet, Mars aynı zamanda aksiyonlar ve tutkularla alakalı bir gezegen. Bu yıl yaptığınız planları harekete geçirmek için uygun bir zaman. Hedeflerinize ulaşmak için şimdi atabileceğiniz adımlar nelerdir? Koç, başkalarının hareket etmesini bekleyebilecek bir karakter değildir. Bu nedenle bu sezon için tamamen inisiyatif almakla alakalıdır. İsterseniz ikili ilişkilerde başlangıçlar yapmak, isterseniz profesyonel alanda girişim başlatmak olsun. İstediğiniz şeyler için harekete geçin. Her zaman yapmak istediğiniz ama korktuğunuz için bundan geri kaldığınız şeyler nelerdir? Risk almak koçun bir özelliğidir. Bu nedenle konu yeni şeyler denemek olduğunda cesur ateş burcundan birkaç not almak ve bu öğeleri yapılacaklar listesinden işaretlemek isteyeceksiniz. Evet, işte bu koç yeni ayında toprağın altında sürü yeni uyanmaya bekleyen tohumlar gibi bizim de eylemlerimiz konfor alanından çıkmamızı bekliyor. Bunun için fırsatları değerlendirin, dönüşümü kucaklayın, sevgiyle uygulayın.